Gündemde artık transfer haberleri her geçen gün artmaya başladı. Çünkü ligin gidişatı 3 aşağı 5 yukarı Fenerbahçe ile Galatasaray arasında gideceğini gösterirken Fenerbahçe'nin kadrosunun şu anda iyi işler çıkartıyor olmasının etkisiyle birlikte Galatasaray bazı dokunuşlara hazırlık yapıyor devre arasında. Gelişmeleri senden hızlıca alalım istersen, ardından detayları da konuşuruz Murat.
Evet, yani Galatasaray'da abi transfer döneminde de en çok konuştuğumuz mevki biliyorsun ki orta sahaydı. Yani orta sahayı çok fazla konuştuk. İşte transferin son gününde bir Ndombele hamlesi oldu. Yapılamayan transferler vardı yine o bölgede. Hani şu anda bugüne tekrar dönüp baktığımızda Galatasaray'daki en büyük eksiğin yine Torreira'nın yanındaki oyuncu olduğunu görebiliyoruz ki burası için aslında tanıdık bir isim tekrardan gündeme geldi. O isim de Thomas Partey. Partey'i yine transfer döneminde konuşmuştuk. Yine ilgi vardı. Hem Galatasaray'ın hem de Fenerbahçe'nin aslında ilgisi olan bir oyuncuydu. Şöyle çok kısa haberin detayını da aktarayım. İngiliz medyasındaki haberlere göre Thomas Partey Arsenal'de aldığı süreden memnun değil. Ocak ayında takımdan ayrılmayı düşünebilir. Son maçta kadroya alınmayan yıldız oyuncu için Ocak ayı transfer gündeminde Fenerbahçe ve Galatasaray'ın yeni bir hamle yapması bekleniyor. Detayı bulunuyor ki yani buradaki fırsatlardan tabii en önemlisi oyuncunun da artık takımında mutlu olmadığı ki şunu hemen ekleyip sözü bırakacağım. Transfer döneminde, geçtiğimiz transfer döneminde oyuncunun burayı tercih etmemesinin en büyük sebebi Arsenal'de forma giymek ve tabii ki Premier Lig'de forma giymekti. Ama şu an o defteri de artık yavaş yavaş kapatıyor gibi gözüküyor.
Evet, bu sezon çok fazla süre alamaması etkenlerden bir tanesi. Arsenal 50 milyon eurolu bir harcama yaptı biliyorsun Murat, Partey ile alakalı 2020 yılında ve önemli bir yatırım Arsenal için Partey. O yüzden de bu transfer geçtiğimiz dönemlerde her ne kadar Galatasaray'ın ilgisi olsa bile nihayete ermemişti. Bugün gelinen noktada ise oyuncunun süre olarak az bir süre alıyor olmasının etkisiyle birlikte biraz daha Galatasaray'ın eli güçlü. Çünkü oyuncu forma giymek istiyor. Şimdi Galatasaray'da da neredeyse forma garantili bir transfer durumu bu. Yani Partey Galatasaray Şampiyonlar gruplarında çıkması durumunda olası bir Galatasaray transferi gerçekleşirse Galatasaray'da forması garanti. Yani Torreira'nın yanında birinci opsiyon.
Evet.
Boya'nın yokluğunda sağ tarafta oynayabilir. Keza başka bir opsiyon. Biraz daha böyle geriye dönük oynayabilir. Çünkü oyuncunun stoper geçmişi de var ve sizin Nelsson'u gönderme gibi bir arzunuz varken de Nelsson eğer ki giderse, daha doğrusu Nelsson'u gitme gibi bir arzusu varken Partey de orada yer yer ilaç olabilir. Çünkü Kaan Ayhan'ın stoper ve merkez orta sahayı tamamladığı bir ortamda yine ikili bir opsiyonu olan bir oyuncuyu bulundurmak çok kıymetli Murat.
Evet, yani burada tabii Thomas Partey'in çok yönlü olması da değerli ama yani öncesinde abi hani zaten Galatasaray'ın baktığımızda en önemli eksiği olan pozisyon işte Torreira'nın yanındaki o hani 6-8 diyebileceğimiz pozisyon ki net 6'da diyemem, net 8'de diyemem. Çünkü burada işte Kaan Ayhan hamlesinde de gördüğümüz aslında Okan Hoca biraz orada daha 6 numaraya yakın bir oyuncu arayıp Torreira'yı biraz daha önde, ön alan baskısında kullanmak istiyor gibi gözüküyor ki yine transfer döneminin en çok konuşulan ismi Leandro Paredes, hatırlayacaksın. Yani Paredes için de ilk etapta şunu söylemiştik. Yani net bir şekilde Galatasaray'ın aradığı oyuncu mu bu soru işareti demiştik. Çünkü biz biraz daha 8 numara özelinde bu transferi değerlendiriyorduk. Torreira bir 6 numara olduğu için. Ama Okan Hoca'nın aslında burada baktığımızda düşüncesi, yani oyun anlamında düşüncesi biraz daha Torreira'yı öne göndermek ki Torreira'nın o işte yüksek temposundan, yüksek baskı gücünden de faydalanmak istiyor hoca. Bunları da hem Şampiyonlar Ligi maçlarında hem de ligde görüyoruz ki Bayern Münih gibi hani bu oyunu belki de oynamanın, yani karşısında oynamanın en zor olduğu takımlardan birine karşı da Galatasaray'ın bu şekilde oynadığını görebiliyoruz.
Bir başka bilgiden bahsedelim. Oyuncuyla alakalı sakatlık geçmişi. Bu sezon Murat biliyorsun bir kasık problemi yaşadı ve 30 gün sahalardan uzak kaldı Partey. Aslında bu sezon süre almasını etkileyen noktalardan bir tanesi de buydu ve 6 tane maçı bu sebeple kaçırdı. Bu 6 maçı kaçırırken de tabii Arsenal'in kadrosunda da bazı isimlerin çok net iyi bir oyun ortaya koymasının da etkisiyle birlikte formayı bundan sonraki süreçlerde tam anlamıyla ilk 11 düzeyinde alması da kolay bir iş olmayacak. Ve bu sezon kasığından yaşadığı sakatlığa ek olarak da geçtiğimiz sezon uyluk problemi yaşamıştı. Bir önceki sezona geldiğimiz zaman yine bir ayak bileği sakatlığı ve ciddi 14'ten fazla da maç kaçırmış bir Partey var. Aslında bunların hepsi elini güçlendiren konulardan bir tanesi Galatasaray'ın ve muhtemelen de Galatasaray kozlarını açık oynayacak. Devre arasında bu transferi bitirmek istiyorsa eğer kozlarını biraz daha açık oynaması gerekiyor.
Tekrardan abi biraz Partey tarafına dönmek istiyorum. Yayının başında birazcık bahsettik. Hani geçen transfer döneminde neden çok sıcak bakmamıştı buraya diye bahsetmiştik. Şimdi bu sezon için aslında bu transfer dönemi için bir artı daha var ki o da Galatasaray'ın oynadığı Manchester United ve Bayern Münih maçları ki bu yani United maçı Partey için bir kere çok önemli bir ölçü olacaktır. Çünkü bir Premier Lig takımı ve Arsenal'in de direkt olarak bir rakibi diyebiliriz United için. Aynı şekilde Bayern Münih maçı da hani örnek gösterilebilir. Yani bu maçları da oyuncu gördükten sonra artık hani Galatasaray'a da her zamankinden biraz daha sıcak baktığını düşünüyorum. Biraz tabii yorumlara da geçmek istiyorum abi. İzleyicilerin de yorumları var. Tuncay Bey iyi yayınlar diliyor. Ona da teşekkür ediyorum. Tuncay Aydın. Medet Şen'in bir yorumu var. Onu hemen okuyalım. İyi yayınlar, nasılsınız? Taner abi ve Murat, muhtemelen Partey gibi Bentancur ve Højbjerg isimleri de gündeme gelir demiş ki bu iki isim de geçtiğimiz transfer döneminde gündeme gelen isimler.
Evet, Galatasaray'ın transfer dönemi hareketli geçecek ki bugün haberler Weghorst'un haberleri dış medyada var. Bakambu'nun yerine Weghorst gibi bir iddia var. Diğer taraftan Angelino'nun yerine bir arayışın olacağı iddiaları keza var. Merkez orta saha transferini bir taraftan konuşuyoruz. Stoper'de keza aynı şekilde Nelson'un ayrılması sonrasında potansiyel bir ayrılıkla birlikte eğer merkez transferi de gelmezse Kaan Ayhan'ı merkezde değerlendirmeyi planlayan Galatasaray stopere bir transfer yapmak zorunda kalacak gibi gözüküyor. Ve bir diğer taraftan da Mertens'le yolların ayrılma ihtimali ve o bölgeye Şampiyonlar Ligi'nde doğrudan yer verilebilecek bir oyuncu arayışı da devre arasında ortaya çıkacak gibi gözüküyor Murat. Bunların hepsini alt alta koyarsak Galatasaray bu devre arasını biraz hareketli geçirecek gibi gözüküyor.
Evet, şimdi Umut Bey demiş ki işte sezon ortasındayız, daha bir orta sahamız yok demiş ama şimdi sayısal olarak baktığımda abi yani orada Sergio Oliveira, Ndombele, Kerem Demirbay, Torreira, işte Kaan Ayhan yine o bölgede oynuyor. Hani işte Eyüp Aydın transferi mesela yapıldı. Şu an Eyüp'ü çok göremedik açıkçası, süre almadı. Yani sayısal olarak orada hani bir eksiklik yok bakıldığında ama işte form düzeyine geldiğimizde Ndombele'nin hiç artık hani olmaması, bir türlü o formuna kavuşamaması, Sergio Oliveira'nın zaman zaman düşen performansı vesaire Galatasaray'ı biraz burada zora sokuyor ki bazı Galatasaray taraftarları işte Berkan Kutlu ve Mitchell'ın ayrılığına tekrardan şöyle bir dönüyor ve diyorlar ki ya acaba bu iki oyuncu ayrılmamış olsaydı şu an belki de orta saha konusunda daha rahat olur muyduk diye de tabii soru işaretleri var.
Tabii gidenin arkasından acaba demek kolay ama giderken de bu oyuncularla alakalı ciddi eleştiriler vardı. Özellikle Berkan'la alakalı epey sert eleştiriler vardı. Hani kalsa sanki isabetli olurdu ama şunu unutmayalım. Bu oyuncuların kendi gitme isteği de vardı. Yani sadece Galatasaray kaynaklı bir durum değil, oyuncular da gitme konusunda istekliydi.
Evet.
Bu yüzden de biraz Galatasaray'ın elini kolunu bağlayan bir durumda vardı. Ama bugünkü Okan Buruk ya da bugünkü oyunculara baksak herhalde onlar da böylesine bir seride, böylesine bir Şampiyonlar Ligi tablosu içerisinde bu takımın içerisinde olmayı, bu atmosferi yaşamayı da herhalde isterlerdi diye düşünüyorum ama Hakim Ziyech rolü daha ortaya çıkmadı. Onu da unutmayalım. Orta sahayla alakalı tabii daha böyle ofansif bir orta saha hakim ama Hakim'in gelmesiyle birlikte Galatasaray'da biraz daha orta sahanın bütünlüğü korunacaktır gibi gözüküyor ve sakatlıktan tam anlamıyla döndüğü zaman forma giyme noktasında en azından biraz daha iyi olduğu zaman Hakim Ziyech Galatasaray'ın bu genelini, orta sahanın genelini daha iyi bir şekilde toparlayacaktır.
Yani özel.